Merhaba emmi dostları. Soru: 2 yıldır çalıştığım iş yerinden işverence çıkarıldım. Bu durumda kaç günlük ihbar tazminatı almam gerekir? İhbar tazminatı 4857 sayılı İş Kanunu'nun 17. maddesinde düzenlenmiştir. Maddede ne kadarlık sürede ne kadarlık ihbar tazminatı alınabileceği açıkça yazılmıştır. Buna göre 6 aydan az süren çalışmalarda 2 haftalık, 6 ay ile 1,5 yıl arasında geçen çalışmalarda 4 haftalık, 1,5 yılla 3 yıl arası geçen çalışmalarda 6 haftalık, 3 yılın üstünde geçen çalışmalarda ise kişiye 8 haftalık ihbar süresi ücreti ödeneceği kanunda düzenlenmiştir. Örneğimizdeki kişi 2 yıl iş yerinde çalıştığını belirtmiştir. Buna göre kişiye 6 haftalık ihbar süresi ücreti ödenecektir. Bunu da 6 çarpı 7 eşittir 42 günlük ihbar süresi ödeneği alacağı olarak hesaplayabiliriz.